Ey sevgili, unutmak istedikçe hatırladım seni. Kulaklarımda sesin, gözlerimde yüzün, gökyüzü ağlar, ben ağlarım. Hasretin yazılır alnıma, adı hüzün. Aslında alnıma yazılan bir ömrün hülasasıydı. İstesem de, istemesem de yaşadığım. Ah zaman! Geçmişle gelecek arasındaki ayna. Arkası tümsek, önü çukur. Uzak ve yakın kavramı en güzel sende okunur. Siz, her şeyini tek tek hatırladığım geride kalanlar. Güzel yüzlü çocuk, sarı saçlı kız, Yağız delikanlı. Görünce heyecandan dizlerimin titrediği bal rengi gözlü sarı saçlı kız. Şimdi neredesiniz? Neden yok oldunuz? Var mıydı böyle koyup gitmek? Söz vermemiş miydik sonuna kadar birliktelik için? Küstüm hepinize. Gidin, gidin, gidin. Ve siz önce saç sakala, sonra ömre yağan seneler. Ne kadar da dostluk sizinle. Peki, peki siz ne diyeceksiniz? Ne garip bir duygu, uzaklaşırken yakınlaşmak. Varı yaşarken yoka ulaşmak. Çok sandığın şeyin aslında tekten ibaret olduğunu anlamak. Ve bir elin kapını vurduğunu duymak. Tak, tak, tak. İki ezan arasındaki ömür bitti, bitecek. El sallıyor güneş ufukta. Varla yok arasındaki çizgi silindi, silinecek. Bir varmış, bir yokmuş makamına ulaşmak üzereyim. Başladı, ömür dediğin ne ki? Başladı, bitti işte. Bitmeden de biten sevdalar gibi. Ne yazık ki her şey natamam kalıyor o bitişte, o bitişte.